Merhaba arkadaşlar, Last Dead Gaming'in bir başka videosunda daha beraberiz. Ben Olcan. Bugün mikrofonda değişiklik var galiba. Evet. Büyük bir ihtimalle. Çünkü onlara ayarını biraz değiştirmeye çalıştım. En son gene harita silindi, bir şey oldu. Anlamadım neden oluyor bunlar. En son bölümde işte diamond falan bulmuştuk. Çok sevindim ben. Her neyse. İşte bu bölümde Enchantment Table ve bir tane anvil yapacağız. Şimdi ve ondan önce ben direkt madene inip onları şey yapmak istiyorum. Obsidian kazacağız. Nedir da birazcık eğleniriz. Merhaba maden. Direkt Diamond Pickaxe ile gittik. İyi. Şuna bir enchant basarız. 10 numara olur. Efficiency falan gelirse balından yenilmez. Hop hop. Hop. Bu arada arkadaşlar ben videoları çekmeye başlayalı 2 hafta oldu. Bir hafta oldu. Bir haftada 12 abone oldu. Teşekkür ederim. Ve 250 tane mi ne izlenme olmuş. Onun için de teşekkür ederim. Hop. Sadece okul başlayınca videolar biraz aksayabilir. Onun da kusura bakmayın lütfen. Biz de öğrenciyiz. Aşağılara doğru inelim. Maksat obsidyen bulmak, nasıl olsa aşağılarda buluruz. Bu sefer de ses kısık çıkmaz inşallah. Allah. Heh, tamam. Şimdi şöyle bir sorun var. Biraz cobblestone kasmam lazım. Suyun kaynağını bulup obsidyen yapacağım diyeceğim de. Bak. Şurada var. O zaman odun almayı unutmuşum. Ben videoyu durdurayım, alayım geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tane crafting table aldım. 3 tane falan daha işte coal aldım. Şey yapacağız. Kova.
Şimdi bu kova ne işe yarayacak? Hem suyu kesmiş olacağız, hem de lav şeylerini söndüreceğiz derken burada zaten obsidyen varmış. Obsidyen kazmak biraz sorun olur. Bu kötü oldu, bu kötü oldu. O zaman şöyle yapacağız. Bakın. Hop hop. Bitti. Sürüsüyle obsidyen oldu. Bu taktik çok işe yarar. Denemenizi tavsiye ederim. Obsidyen kazacaksanız veya lavları söndüreceksiniz. Ama niye burada hala lav var? Hayır. Oh arkadaşlar, zor kurtulduk. Oh. Ölüyordum ya. Oh, ben birkaç kez game mode falan yazdım da anvil yapımı falan var mı falan diye. Yokmuş. Yapım olmuyor zaten, unutmuşum. He, too many items var sanıyorum. O yüzden bakmaya çalıştım mal gibi. Şimdi bir de buradakini kazalım. İnşallah burada lav yoktur altında. Varsa da yapacak bir şey yok. Ki var gibi ses geliyor, evet. Kapat. Düşerim bir daha. Kusura bakmayın, game mode yazdım falan ama ölecektim. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Niye altın lav senin? Ben burada söndürünce senin altın lav olmaması gerekiyor. Bakalım şu kaçtan. Hadi senin altında lav yok. Biliyorum. Hadi oğlum. Evet. Bir obsidyen oldu.
Ben videoyu durdurayım istiyorsanız. Çünkü boş geçsin istemiyorum. Evet, geri döndüm. Kazarken canım çıktı. Neyse. Devam edelim biz. Toplam 16 tane oldu, yetecek mi bilmiyorum. Bunun kaç şeyi kaldı acaba? Oo, daha 1500'lerde ne? Ne olsun, bu da duruversin, ne olacak? Ben nereden geldim? Çok güzel bir soru. Hayır, crafting table burada. 18 tane demir. Bunu kıralım ve yukarıya çıkacağız. Bir anvil, portal ve bir tane de siz söyleyin adını. <clears throat> Deyin artık. Enchantment table yapacağız. Anvil, portal ve enchantment table. Şimdi anvil ne işe yarar? Anvil birinci olarak eşyaları tamir etmemizi sağlar. Enchantment table eşyalarımıza büyü basmamızı sağlar. İşte büyü mü, yetenek mi, artık ne oluyorsa. Öyle. Ben nereden geldim unuttum. Yukarıya doğru kazacağız. Büyük ihtimalle öyle görünüyor. Yukarıya doğru nasıl çıkabilirim? Demir gördüm mü dayanamıyorum. Emin olun. He, iyi, birkaç blokta biz kazalım. O 41 o kadar fazla sayılmaz zaten. Ya, geldik sayılır. Of, bu sıkıcı oldu.
Hadi artık. Oh, çıktık. Artık altımızı kazacağız. Aman ne kazması. Blok koyarak çıkacağız. Tamam. Ha, yakın yerden çıktık. Çok iyi oldu. Şimdi şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Benim videoyu durdurup eşyaları hazırlamam gerekiyor. İlk önce şunların hepsini bir atalım. Hop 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 hop. Canım sıkıldı, atıyorum hepsini. Videoyu burada durdurayım. Bulunca geri geleyim nasıl yapılır. Evet, anvil yapımını hatırladım. Şimdi bir sürü demire ihtiyacımız var. Bu sadece demirden oluşan bir alet. <clears throat> Şimdi göreceksiniz zaten. Şimdi 3 tane demir blok yapmamız gerekiyor. Evet, doğru duydunuz. 3 tane demir blok. Sonra buraya geliyoruz. Bu böyle. Bu da böyle. Yok. Böyle. Böyle. Evet, böyle. Bu bize bir anvil verir. Bu şekilde. Bunu böyle alırız. Daha sonra bir enchantment table için 2 tane diamond. Keşke sugarcane'im olsaydı. Sugarcane yok. O zaman gece olmuş, bir yatalım hemen. Sugarcane bulup adını siz koyun. Şey yapacağız. Kitap. Ve bunun için de 3 tane obsidian gerekir. Ve anvil'imizi nereye koyabiliriz? Sizce? Bence crafting table'ın üstüne. Evet, çok gıcık bir sesi var. Neyse. Şimdi sugarcane bulacağız. Evet. Ben 35 geçe başladım. Şu an 50 geçiyor. Demek ki 15 dakika olmuş daha. Daha zamanımız var. Şuralara doğru gidelim. Su şurada varmış. Haritadan bakıyorum. Selam tavuk. Hala yok. Sugarcane. Sugar.
Sanırım bulamayacağız. Abi bir dakika. Waypoint'imiz yok. Bir dakika. Bir dakika. Şu şey olsun, bu şey olsun. O öyle olsun. Şu şey olsun. Şu da şey olsun. Tamam. Neyse, ben geriye gidip bulurum onu. Her türlü bulurum. Sorun yok. Biz onu her türlü buluruz. Bulamazsak save'imiz var nasıl olsa. Her türlü. Sorun yok. Sadece videoyu durdurmam gerekir. Ve mağara. Boşver. Ama hadi sugarcane. Ha, şu karşıda gördüm. Sonunda. Uzun aramaların sonunda bulduk. Aslında uzun arama sayılmaz. Ve umarım bu videodaki sesimi beğenirsiniz. Bu videoda işte biraz ayarlamaya çalıştım. İnşallah iyi olmuştur. Ne diyeyim. Harita gittiği için waypoint de gitmiş. O yüzden şimdi şuraya doğru giderek arayacağız evimizi. Hadi bakalım. FPS 20'ye düştü. Kötü oldu. Neyse. Biz devam edelim yolumuza. Şuralardan çıkarız biz evimize. Ama bir düzlük alana çıkarsak daha iyi olur. Ha, nerelerden gidiyorum ben? Tavukların şeylerini takip ederek yolumu bulacağım. Evim nerede? Evim nerede acaba? Gerçekten merak ettim. Evim nerede? Aha, burada. Gördüm. Haritadan gördüm evimi. Selam ev. Bir an seni bulamayacağım diye çok çok korkmuştum.
Canım evim benim. Ben sana girerim, yatarım senin içinde. Gir. Gir. Heh. Şimdi sugarcane'lerden böyle miydi? Evet. Bir tane pepper. Ondan sonra deri ki bende olması lazım, evet. Şunu da atalım. Şunları da atabilirim. Burada şöyle miydi? Evet. Bir dakika, ben yapımına bir daha bakayım. Bir dakika. Bu kayıtta tamam. Aha, 4 tane obsidyen lazımmış. Sorun yok. Biz yeterince kazdık. Şimdi yapıma hazırız. En üstte bir tane kitap. Şöyle obsidyen, yanlara 2 tane diamond. Bize bir enchantment table verdi. Bir enchantment table için yeni bir oda yapmalıyız. Çünkü evimizde kitaplık yetecek kadar yerimiz yok. Şimdi bir de portal yapacağız. Fakat ondan önce bizim bir tane odaya ihtiyacımız var. Ve bol bol kitaplığa. Yani demek isterim, bu yana falan bir yere yeni bir oda hemen. Bu alan yeterli. <clears throat> Yok, böyle değil. Şöyle olacak. Evet. Şöyle. Evet, böyle olacak. Ve bu tam burada olsun. Evet. Ve sanırım, yok, gerek yok. Şurayı bir kat daha çıkarsam burası güvenli olacaktır. Sadece burayı creeper patlatabilir. Başka bir yaratık giremez. Girerse bir tane spider girebilir. Örümcek. Onun da bir şey yapacağını sanmıyorum. O yüzden burası böyle durabilir. Evet, enchantment odamızda yaptık. Şimdi portal yapacağız. Aha.
Şimdi bunu buraya koyalım. Ve kaç dakika olduğuna bir bakayım. Saat şu an 16.56. Demek oluyor ki saat kaç dakika olmuş? Ben 35'te başladım. 22 dakika olmuş şu an. <clears throat> Şimdi portalı bu bölüm yapmayalım. Çok uzun sürer. Portalı yapacağız. Ondan sonra flint bulacağız. Gerçi flint vardır, boşver. Ondan sonra portalı yakacağız falan. Gene 25-30 dakikayı bulur. Bu upload olur kendisine. Kendi kendine. Zaten. Neyse o zaman bu bölümde yaptıklarımız bir enchantment table, o 13 tane veya 12 tane obsidian portal için ve bir tane de acayip demir harcayan anvil yaptık. Şimdi bu anvil'ın görevi nedir? Mesela benim bu diamond pickaxe'imin canı azalmış değil mi? Evet. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Ondan sonra buraya ben mesela şöyle anlatayım size. Onun mesela benim pickaxe'im diamond pickaxe değil mi? Ben bunu iron'la iyileştiremem. Buraya bir diamond koyup onun hasarını götürtebilirim. Yani diamond'dan olan eşyaları diamond'la düzeltiriz. Iron'dan olan iron'la, işte mantığı böyle bunun çalışma mantığı. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun. En azından hani bir saniye. Abone olmaya hani abone olun işte ya. Konuşamıyorum da. Neyse. Abone olmayı unutmayın işte. Görüşürüz.